Bir tanesi intihar etmişti ya. Ee, çok büyük bir armatür gemileri vardı. O bahaneyle X yerdeydim. Dedi ki başhekim dostumuz, kaç bir adam. Dedi ki Hasan, Hasan kardeş dedi, bir gelsene. Geleyim abi, ne hayırdır? Gel dedi ya. Ben de zaten götürdü, hastaneye gitti. Tam onda servis mi, vizit mi başlıyormuş. Başhekim ya. Ya, ya gel dedi ya, bir şey yapalım dedi ya. Bir yere götüreceğim. E ne? Başhekim odasına ben elbisemi çıkarttı. Doktor elbisesi giydirdi. Tamam mı? Giydi. Şeyi de taktılar. Ne diyorlar ona var kulaklık. Hani böyle <laughs> taktı. Dedi ki servise gideceğiz dedi. Bir koğuş var böyle psikiyatri şeyinde sıkıntılı. Ama işte bir tanesi sırf böyle toplumda olayım diye rahatsız. Onun için biraz çok ekonomisi çok iyi olduğundan orada onların içinde yatıyor. Yani iyi hissediyor kendisini. Tepeden halletmiş hastaneyi. Orada zengin. Neyse oraya gittik. Sen daha önce malumat verdiği için selam veriyoruz falan. Tabii doktor gözüküyoruz böyle. Şu bu. Orada başladık. Duramıyoruz ya. Biz zaten bahane tulumsuz oynuyorduk. Bir de tulumu görsek <laughs> duramazsın ya. Adam dedi ki ağzına şunu dedi. Keşke senin rahatlığın kadar, yarısı kadar rahatım olsa da Karaköy'de bir işhanım var. O olmasaydı. Ustad Hutbe-i Şamiye'de diyor. Yani o trende kaçmayan çocuklar vardı ya. Herkül, Herkül ve Rüstem'i, Herkül'ü Yunani. Orada anlatıyor. Arkadaşlar hepimiz elhamdülillah imanımızdan daha değerli bir şey yok. O bir şeyi vurgulamak istedi de onu anlatmak istedim. İman tabi saadet idareyi temin ediyor da imandan daha kıymetli hiçbir şeyimiz yok demek istiyor. İman her şeyin hakikati. Her şeyin hakikati. Yani yaşarken orayı bile fark ediyorsun. Mesela buz, susuz buz düşünemezsin ya. Şimdi tefekkür ettiğin zaman e, sanki bu dünya orasıymış gibi geliyor insana. Köpükten aşağı parmağını soksan köpüktür, kışırdır, kabuktur dünya için. Tenteneli perdedir diyor ustad. Böyle kuvvetli bir tefekkür, hassasiyet kazanınca yapa yapa vallahi bana öyle geliyor. Sanki biz burada değiliz ha. Burası orası gibi geliyor bana bazen. Yani çünkü burası oranın şubesidir diyor. Aldanıyor muyuz dedim. Allah Resulü diyor ki evet aldanıyorsunuz. İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanacaklar. Siz ölmeden önce uyanınız. Peki uyandığın yer koltuk aynısı. Yatıyor adam.
Kendisini biliyor mu? Bilmiyor. Kendini bilmeyince etrafı da bilemez. Bu uyku. Uyanın. Uyandım. Gene neredeyim? Gene aynı yataktayım. Uyanan da uyuyan da aynı yatakta. Fark kendisini fark ettiği için etrafı da fark ediyor. Demek ki fark eden ölmüştür. Ölmüş olan buralı değildir ama burada yaşıyor. Nereden biliyoruz orayı yaşıyor? O aletleri yaşıyor. Çünkü iman dünya cinsinde bir malzeme değil. Yani şunu kastediyorum. Namazdasınız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Veya bir derstesin şimdi. Bir rahatlık olmuyor. Bir huzur yok mu? Bu huzurdan kastediyorum ki buranın cinsi midir? Buranın malzemesi midir? Buralı mıdır bu huzur? Hayır. Burada orayı yaşıyoruz. O zaman nerede olduğun önemli değil. Nerede ne yaşıyorsan oralısın. Yaşadığın şeysin. Huzur buralı değil. Bu dünya cinsinde bir malzeme değil. Kalem değil huzur. Bardak değil huzur. Taş değil huzur. Araba değildir huzur. Huzur hazırdan sonra ortaya çıkandır. Hazır olmadan sende huzur olmaz. Arkadaşlar bak bir daha. Buradayken buralı haletleri yaşamıyoruz, farkında mısınız? Merhamet lezzeti, şefkat, haya, imanın lezzeti, vücudun lezzeti, şuurun lezzeti, ümidin lezzeti, tevekkülün lezzeti, tefekkürün lezzeti buralı mıdır? Burada başka şey yaşıyoruz. O zaman nerede ne yaşıyorsan yaşadığın yerlisin, yaşadığın şeysin yani.
Abi marifetullah olduktan sonra diyor dünya lezzetleri iştahı olmadığı gibi cennete bile iştah kalkıyor.
İştiyak kalkıyor. Marifetullah olduktan sonra.
Bu, bu mana değil mi abi?
Bu, bir parçası bu. Bak bir de buradayken burayı yaşamıyoruz. Ne olur bir müjde bu. Burayı yaşamıyoruz. Buranın şeyi değil bu şu anda hissettiğin şey. Şu anda bir rahatlık yok mu ya? Bu kadar insanı nasıl sokmuşlar? Nasıl, bu, bu kim sokar böyle? Yapabilir mi ya bu karabalık? Bu sıcakta koyacaksın. Bir huzur var, bir ahenk var, bir armoni var, bir doyum var. Bir lezzeti ruhani var, lezzeti lahut var, lahuti bir haz var. Bu haz buralı değil, buranın malzemesi değil. Burada orayı yaşıyoruz zaten.
Hem geçmiş hem gelecek zamanlar uyanın diyor. Uyananda bu haz olur. Uyananda. Uyanması demek ölmüş demektir. Neydi? Bedensel hayattan sıyrılan ölmüştür. Çünkü biz biliyoruz ki ölüm denilen şey ruhun bedenden çıkartılması, kurtarılması. Kim ölüyor ki burada? Ruh bedenden çıkıyor. Bunu çıkaran Azrail aleyhisselam. Ruhu mu öldürüyor? Alıp götürüyor, öldürmüyor. Ruhu öldüren Azrail değil. Karıştırmayın. Ruhu öldüren günahlardır. Ruhu öldürüp cesede gömen günahlardır. Azrail ise ruhu kurtarıyor. O zaman ruhun Azrail'i günahlar mıdır, Azrail midir? Günahlardır. İmanın nuruyla ışıklanır. Hem mazi hem müstakbelin ışıklanır. Mesela nasıl ışıklanır? Kanser yatıyor. İlla kanser olman şart değil ya. Her an kalp pıt pıt pıç. Ya biraz kötü hissettim böyle, kafan esin bastı. Doktora gittin. Kolesteroldür, tansiyondur, bilmem bir sürü şey. Hemen ya hemen olacak bir şey. İşte bu olabilir. Geçmiş ve geleceği imanın nuruyla ışıklanır ve vücut bulursa rahat edersin. Çünkü sen zaten oralıydın. Değişen bir şey yok ki. Beni ahirete götürseler de bu işi yapacağım. Tekrar dünyaya da götürseler, geçmişe de bu işi yapacağım. Başka bir şeyden anlamıyorum. Ne yapacağım başka ya? Nükemekir soru sorarsa yine bunu yapacağız kardeşim. yüz kırk beş sözleri okudun mu? Işıklanır, vücut bulur. Zamanı hazır gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi ezvakı, bak hayatımıza ve ruhumuza zamanı hazır gibi iman gidiyor geçmişten, gelecekte malzemeleri toplayıp seni mutlu yaşıyor. İşte gelecekten topladığı malzemeye ümit denilir. Geçmişten getirdiği malzemeye elhamdülillah dedirten salih amellerimizdir. İman topluyor işte. Geçmişim gitti ama zekatlarımız var, orucumuz var geçmiş. Namaz var, dava oldu elhamdülillah. Yani yamuk yumuk yaşadık ama elhamdülillah ümidimiz var Allah'ımızdan. Niye var? Çünkü yeis mani kemaldir. Allah'tan ümidini kesenler kafirlerdir diyor Allah. Benden ümidi kesmeyin diyor. Kendisi söylüyor. Keser miyim yani?
Yesin zulümatından, imansızlık bak ne yaparmış? Yesin zulümatından, kimsesizliğin vahşetinden, ervah habisenin izacatından, üçünün bütünlüğünün dehşetinden nasıl yaşanır ki? Şualar üç yüz otuz dokuz şey sözler. Bak, yesin zulümatından, kimsesizliğin vahşetinden, Allah kimseyi kimsesiz bırakmasın. Cemaatsız bırakmasın. Bir de ervah habisenin izacatı demek tacizi. Hastasın, iyi değilsin, imansızsın. Senin imansızlığını sevsinler ya. Taciz ediyor, taciz ateşleri yapıyor. Ervah habisenin izacatından garip garip düşünceleri taciz ateştir bu. Ha, kalbin duruyor. Sana ne? Sanki beni çok seviyor da onun için söylüyor. Bu ervah habisenin taciz ateşi. Yani ervah habisenin izacatından. Bazısı diyecek ki abi üç yüz otuz dokuz ama tam yeri söyleyeyim çünkü sonra sıkıntı olmasın. Cümle üç yüz otuz dokuz. Yesin zulümatından, kimsesizliğin vahşetinden, ervah habisenin izacatından ve o dehşetin dehşetinden. Allah, Allah'ım elhamdülillah ne kadar şükretsek az iman nimetine ya. Ya iyi ki Allah var ya. Allah var, problem yok. Gerisi hikaye. Allah var, problem yok. Zamanı hazır gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi ezvakı ve envar-ı vücudu, vücudiyeyi veriyor. Yani iman. İman hayat hayat oluyor, ruha ruh oluyor, mazi ve mustakbel canlanıyor. Ahir, daha dünyada yaşarken ahiretin hazlarıyla yaşatıyor seni. Huzurlu, feyizli, ümitli, canlı. Bunlar hep ahiretin özelliği. Yani ahirette geçen akçe bunlar. Buralı değil buralı. Adam hani dersin ya konuşuyor falan Allah, tipine bak, yürüyüşüne bak, simasına bak, gözler çekik, konuşması garip. Ulan bu turist burada ne işi var ya? Ama insan. İnsan olma itibariyle ortağız, buralı. Fark etmiyor. Ama sıfatları itibariyle buralı olmadığı kesin. E, iman da buralı değil. İman buralı değil ki. İmanın çalıştırdıkları şeyler buralı olsun. Arkadaşlar burada orayı yaşıyorsunuz, farkında mısınız? Ölünce değişecek bir şey yok. Aynı bu huzurun yetmiş katı huzurlu yaşayacaksın. En büyük nimet ölümdür. Yaşasın. Geliyor geliyor. Ölüm geliyor. Sonsuz böyle yaşanır. Soruyorum sana, herkes kendisine sorsun. Yaşanır mı böyle sonsuz? Yok ya. Böyle şey olur mu ya? Burada yaşanır mı ya? Bu hakikatin ihtiyarlar risalesinin bir tanesi böyle ders yaptık bunu dayıları. Ya hakikaten ya dedi ya. Ölüm güzel bir şeymiş ya. Ölüsüm geldi dedi az kaldı.
Biz usta çok sevdiriyor be kardeşim. E bu haz ya, bu hazın yetmiş katını istemez misin şu anda aldığın hazın? Huzur. yetmiş katı ya, berzahta alacaksın bunu. Bunun yetmiş katı ya. Bin can ve minnet ile istenir bu ölüm. Bir tanesine öyle denmişti. Abi intiharı düşünüyorum falan. Lan ne intihar diyor, biraz sabret lan, zaten öleceksin. Allah Allah. İşte hayat böyledir. Hayatın lezzetini, hayatın zevkini isterseniz, hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Feraizle zinetlendiriniz, farzlarla süsleyiniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Her gün ve her yerde ve her vakit vefiyatların gösterdikleri dehşetli hakikat meftise, her gün, her yerde, her vakit vefiyatların gösterdikleri hakikat ise, her gün ölüm var. Size başka gençlere dediğim gibi diye devam ediyor. yüz kırk beşte devam ediyor.